Erzurum'un önemli ilçelerinden Horasan'dayız. Çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim kent, tarihi İpek Yolu üzerinde yer almış ve doğuyla batı arasında köprü görevi görmüş. Günümüzde Horasan, konumu, ulaşım kolaylığı, doğası, huzurlu ve güvenli ortamıyla Doğu Anadolu bölgesinin cazibe merkezlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Erzurum'un parlayan yıldızı Horasan, Belediye Başkanı Abdülkadir Aydın önderliğinde kabına sığmıyor, yatırımlar birbiri ardına yükseliyor.
Tarihsel olarak baktığımız zaman bu coğrafyada tarihin eksik olduğunu hiç kimse söyleyemedi, söyleyemezdi. Bütün acılar, sıkıntılar bu coğrafyada çekilmiştir. Hamdolsun bizim Horasan tabii İran Horasan'dan gelen erenler, Hasan Baba, Horasan Baba, yedi kardeş tarafında burada göç edildikten sonra türbeleri de şu anda mevcuttur. Burada o süreçte bir İslam'ın yayılması için çaba sarf eden mürşitlerin yaşadığı bir ilçe. İkinci bir tarihsel geçmişi İpek Yolu üzerinde olan bir ilçemiz. Şu anda da zaten tarihiyle dinsel açıda birçok türbemiz Horasan'da mevcuttur. Yani Horasan işte Hacı Ahmet Baba, Veli Baba, Postlu Baba, Horasan merkezde olan Hasan Baba, Horasan Baba. Tabii Horasan'daki o tarihi geçmişe dayanarak hamdolsun bugüne kadar yani insanlarımızın bir arada yaşadığı, problemi yaşamadığı bir ilçeydi. Tabii geçmiş dönemde bir 10 yıllık süreçte bir boşluktan yararlanarak ilçemizin dokusunu bozmaya çalıştılar. Ama hamdolsun biz geldik. O dokuyu bozmamak için, o dokuya dokunmamaları için verdiğimiz mücadelede de başarıya ulaştık. Tabii sadece bunlar yetmiyor. Yani biz Horasan'a geldiğimiz zaman Horasan bir köy görünümündeydi. Bugün Horasan'da dün yapılmayanı bugün yaptık. Hayatımız boyunca şuna inandık. İyi insanın yanında durmak, zarar etmek, kötü insanın yanında durup kar etmekten daha önemlidir. Biz bugün gittiğimiz yolda Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olduğum için Kendi adıma hem Horasanlı'nın adına büyük bir şeref duyuyorum. Bugüne kadar da Horasanlı AK Parti'ye, AK Parti zihniyetine, AK Parti'nin başındaki insanlara sahip olmuştur. Bugünden sonra da sahip olmaya devam edecektir. Sadece meseleye şu yönde bakacağız. Bir İstanbul'da, Ankara'da olan bir şeyin Horasan'da neden olmasın anlayışını yıkmamız lazımdı. O anlayışı yıktık. Yazın düşünün, 60 yıl önceki su problemimiz vardı. Suyu hallettik. Şimdi altyapı problemi var. 60-70 yıl önce asbest borularla çekilen borular, şehrin 2000 nüfusuna göre çekilmiş hatlar kifayetsiz kalıyor. Her yerde sıkıntı yaratıyor. Biz ihalesi bitti İller Bankası Büyükşehirimiz vasıtasıyla altyapının tamamının hatlarını değiştiriyoruz. Hamdolsun Horasan'ın en büyük özlemi şuydu, doğalgazdı. Hükümetimizin aldığı son kararla 3. ayda Allah izin verirse doğalgazımız da çekilmeye başlayacak. Bu müjdeyi zaten Horasanlı yıllardır bekliyordu. Onu da Horasanlı'ya. Başta bunda katkısı bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sayın vekillerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii bizim en büyük sıkıntımız Horasan'da şudur. Horasan'daki sıkıntının sebebi geçmiş zihniyetle bizlerin geldiği zihniyet farklı. Tabii birçok arkadaş da hizmetten bahsetmedense kişi kendi menfaatlerinden bahsetmek istiyor. Yani idarecilik çok zor bir olaydır. Kişinin nefsine bir şey yapmaktan ziyade toplumun tamamına hizmet etmek çok önemlidir. Biz AK Parti'de Sayın Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği yol budur. Biz genel anlamda toplumu ilgilendiren meselelere daha çok önem veriyoruz. Bu yıl Devlet Demiryolları'nda bir 9000 metrekare 3 mahallemizin ortasından kalan bir atık bir yer vardı. Burayı Devlet Demiryolları'nda istimlak kiraya aldık. Kiraya aldıktan sonra oraya yazbaşı büyük bir şehir parkı yapıyoruz. Kent parkı yapacağız Allah'ın izniyle. Hemen yazın ilk başta başlayacağız. İkincisi, Devlet Demiryolları'nda 5000 metrekare bir yer vardı. 428 milyar civarında bir parayla orayı satın aldık. Orayı da bir kültür merkezi, ondan sonra kütüphaneyi yanına yerleştireceğiz. O da Horasan'ın hizmetine girmeye başlayacak. Hamdolsun, sağ olsun Bursa Milletvekilimiz, eski İçişleri Bakanımız Efkan Bey Horasan'a büyük bir hükümet konağı kazandırdı. Onun da temellerini Allah izin verirse yazın Başlayıp açacağız. Bunun yanında TOKİ'de geçen yıl bir 24 derslik okulumuz bitti. Bu yılda Sayın Milletvekillerimiz Zehra Hanım TOKİ'de bir 16 derslik ve spor salonu olmak kaydıyla ikinci bir okulumuz da merkeze TOKİ tarafında kazandırıldı. Yani devletimiz devlet su işlerinde birçok köylerimize yatırım var. Yıllardır düşünün ki 13-14 tane köyümüzü bağlayacak bir köprü kankıran haline gelmişti. 40 yıllık bir hayaldi. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen 40 yıllık hayali gerçekleştirdi. İhale yapıldı. Köprümüz de yapılacak. O 13 tane köyümüz de maalesef o sıkıntıda yıllardır beklediği özlem de bitecek. Bizim tabii önümüzdeki yıldaki programlarımızda eğitimle ilgili yatırımlar, altyapıyla ilgili yatırımlar var. Bunların tamamını 2017 yılında Horasan olarak bir noktaya getirdik. Şu ana kadar bizim altyapıda ve üst yapıda geldiğimiz nokta 450-500 bin metrekare mahallelerimizin parkeleri tamamlandı. 35 tane mahallemizde kültür ve taziye evlerimiz, camilerimiz tamamlandı. Yani kişilik meselesidir. Ben hayatımda var olan şeye yok deme şansına sahip değilim. Var olan ve gücünüzün yettiği bir şeyi yapamıyorsanız Rabbiniz o var olan şeyi yok eder. Biz var olana var diyeceğiz, yok olana da yok diyeceğiz ve bu anlayışla Horasan'ın geleceği nokta bugün eğer bu 2,5 yıllık süreçte yapılsaydı geçmişte, bugün Horasan zannedersem ki Türkiye'nin ilk 50 ilçesinin arasına girmezdi, ilk 3'e girerdi. Çünkü stratejik bir noktada 7 tane vilayetin, ilimizin 2 tane sınır kapısının geçiş noktası, yani bir ilçeyi andıracak mesela nüfusumuz 42 bin, 43 bin civarında ama günlük sirkülasyonla beraber 80-100 bini buluyor. Ama ben bütün dışarıda olan Horasanlı dostlarımda ricam şudur. Ne olur bizler de dışarıdan geldik. Hepiniz el birliği yaparak şu ilçeye sahip olmak zorundasınız. Bizim ilçemize gözünü diken bir sürü hainler var. Ülkemize gözünü diken bir sürü hainler var. Bu hainlerle evet bizler mücadele veriyoruz. Ama sizler de dışarıda olarak nefsimizi yenerek şu Horasan'a sahip olursak inanır mısın 5 yıl içerisinde Türkiye'nin gelişim noktasında olduğu noktalara geliriz ve bu sıkıntıları, bu problemleri ortada kaldırır. İkinci bir husus şu, ben Horasanlı hemşerilerimden şunu rica ediyorum.
Bir eksiği olabilir, bir noksan, bizim görmediğimiz konular olabilir. Ne olur şu kapı açık. Gelip istişare ederek, gelip konuşarak bu meseleleri halledeceğiz. Hiç hayal edilmeyen şeyleri Horasan'a getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. İşte doğalgaz dediler gelmez geldi, su gelmez dediler geldi, yol gelmez dediler yolu yaptık. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekman'ın bana olan güveni, bana olan desteğine başta ona teşekkür ediyorum. Çünkü bizler biriz. Eğer bir başarı varsa bir ekip meselesidir. Başımızda o, biz de onun yanında olarak ne yapılması gerekirken yapacağız. 2017 yılı programlarımız açıklandı. Geçen günü oturduk, istişare ettik ne yapmamız gerekli. Zannedersem önümüzdeki yıl Horasan sorunlarının %85 noktasında bitmiş, %15'ini de önümüzdeki yıl bitirip bu millete rahat bir nefes aldıracağız. Sadece şunu millet bilsin. Bu devlet varsa, bu ülke varsa yapılan hizmetin de önemi olur. Milletin de, ama bu devlet yoksa valla yaptığınız yolunda, yaptığınız kültür evinin de, verdiğiniz bütün hizmetler heba olur. Biz önce şu hainlerin önünde dik durmayı becereceğiz. 15 Temmuz'da bu milletten Allah razı olsun. Bu millet kendi devletine, kendi devletinin başında olan reisine sahip oldu. Biz bu millete minnettarız. Belki bugün burada oturuyoruz. İnanın o hainler Allah muhafaza eline geçseydi, bırakın burada oturmayı, biz bugün hayatta değildik. Ama şunu bilsinler ki Allah her zaman doğrunun yanındadır.
Belediye Başkanı Abdülkadir Aydın, turizm alanında yapılan çalışmaları şöyle anlatıyor.
Şimdi orasında tabii biz geldiğimiz zaman bizim tarihsel geçmişimizde dini turizmin daha önde olduğunu farkına vardık. Biz bir dini alanlarda mevcut olan türbelerimiz var. Yani Hasan Baba, Horasan Baba, Veli Baba, Hacı Ahmet Baba, bir de Poslu Baba. Tabii bu türbelerin onarım konusunda olsun desteklerimizi hiçbir zaman için esirgemedik. Biz Türkiye'de zannedersem ki dini türbeler bakımında Horasan coğrafyası en zengin coğrafyalardan biridir. Buralara gelip buraları ziyaret etmeleri yaz aylarında daha makul bir çerçevede her yıl Hacı Ahmet Baba türbesinde etkinlikler düzenleniyor. Bizler de belediye olarak oraya gerek maddi gerek manevi olarak destek veriyoruz.
Abdülkadir Aydın, göreve geldiği ilk günden itibaren ilçe halkının takdirini toplamış bir belediye başkanı.
2014'ten sonra Kadir Başkan'ın başkanlığı devraldıktan sonra mahallemizin banket taşları komple, yollarımız banket taşı oldu. Banket taşlarımız yapıldı. Sokaklanmalarımızın komplesi onun desteğiyle yapıldı diyelim. Çünkü Aras TEDAŞ yapmıyor. Başkanımızın desteğiyle yapıldı. Mahallemizde 3 tane tezgiye evi başkan tarafından yapıldı. Mahallemizin su sorunu vardı. Su sorunu giderildi. Ufak tefek kanalizasyon işlerimiz de var. Allah izin verirse baharın onlar da yapılacak. Söz vermişler bana.
Buradaki hizmetleri yaparken en önemli unsur şudur. Bizim burada yaşayan insanlarımızın, komşularımızın teşvikleri, destekleri bizim için en önemli şeydir. Başta Sayın Muhtarımın dediği gibi yani istişarenin neticesinde bu binalar meydana geldi. Burada oturan dostlarımız Necdet abi, Kutbettin Bey, Hacım gibi bu mahallede yaşayan dostlarımız gelip bize bu talebi getirirken şunu yaptık. Biz onlara dedik ki yani bizler belediye olarak elimizden gelen bütün her şeyi yapacağız ama sizin de o manevi ve maddi katkılarınızdan öte burada durmanız, bu işi sonuca götürmeniz bizim için en önemli şeydi. Başta burada emeği geçen dostlarımıza, bize destek verenlere ve bu belediyemizin çalışanlarına, yani burada emeği geçen dostlarımıza hepsine teşekkür eder. İnşallah sonsuza kadar bunların daha güzelini, daha iyisini Rabbim bu insanlara nasip eder. Çünkü demin muhtarımın dediği gibi Adnan Menderes Mahallesi bizim için çok önemli. Adnan Menderes Mahallesi'ni 10 yıl cezalandıranlara Rabbim fırsat vermedi, bizlere verdi. Bizler de geldik onların emirleri, onların hizmetlerine hizmetkarlık yapmaya. Tabii biz bu gücü nerede alıyoruz? Başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan, sonra da milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız da bizim gibi aynı şeyi düşünerek aynı istikamette hareket ediyoruz.